Ala suresinden devam edelim.
Açtınız mı hocam 28. sayfa?
Tamam.
Ah.
Açıldı.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla Rabbinin o ala, o yüce adını tesbih et. O ki yarattı,
El-Ala Esma-ül Hüsna'dan biri. Onun için burada bold ve büyük harfle yazılmış ama hemen arkasından çözümü de yapılmış. O yüce adını, Ala yüce, en yüce demek. Evet.
o yüce adını tesbih et.
Evet.
O ki yarattı, düzene koydu. O ki miktarını, şeklini belirledi, yolunu çizip aydınlattı. O ki otluğa çıkardı. Sonra da onu sellerin sürüklediği morarmış bir atık haline getirdi.
Bakın. Yaratılışı, insandaki yaratılışı evreler halinde verdi. Sonra tabiata geçti. Ve tabiata özellikle yeşilliklere atıf yaparak gitti. Şu yeşillikler
Morarmış bir atık haline getirdi derken...
yani kurumuş ot, otun bir ifade şekli. Bu yeşillik, tabiat ve doğal gıdalar üzerinde biraz duralım. Ben köşe yazım, 3 yazımı buna ayırdım bu son günlerde. Çok güzel yankılar geldi. Bunun üzerinde duralım çünkü Türkiye'nin de içinde olduğu bir takım ülkeler bu genleri üzerinde oynanmış gıdalarla mahvediliyor.
Evet, maalesef öyle.
Bunun üzerinde biraz duralım. Küresel Afetler kitabını dedik, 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 dedik.
Hocam bunun kapağını değiştirmediniz mi hala?
Şimdi yeni baskısında kapak değişecek. Yapıldı.
Ha, yapıldı mı iyi?
Yapıldı, evet.
Güzel kitap bu. Evet.
Küresel bir kitap o. Siyaset yok içinde, bir şey yok ve Kur'an'ın bu küresel meselelere, insanlık meselelerine bakışını bu anlamda gündem yapan ilk kitaptır düşünce tarihimizde. Bunu kesin söylüyorum ve kimsenin de buna bir itirazı olmamıştır. Tamam da bu kitaptan yararlanılması lazım. Bunu ben bekliyorum. Ben yazmış işimi yapmışım ama niye yararlanmıyor insanlar? Efendim 10 bin tane, 20 bin tane, 30 bin tane. Ya geçin bunları ya. Bu ülke 75 milyon. Ve bu herkesin ihtiyacı olan bir şey. Reçete gibi. Çünkü Sabahcığım, Kur'an-ı Kerim'in verdiği en hayati kodlar bu kirletilmemiş tabiat, bozulmamış gıdalar, doğal gıdalar, bunların ehemmiyeti, bu kodlar, bunlar hayati kodlar Kur'an'ın verdiği ve bu kodlar bu kitapta irdelenmiş. Başka bir yerde yok. Şimdi ya Kur'an'dan bunları okuyup çıkaracaksınız, kuyunun altından iğne bulmak gibidir o. Bırakın o işi biz yapalım. Burada hazır.
Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Tamam hocam. Bitti. Neyse. Allah çocuklar mikrofonu mu açıldı bunun? Geliyor mu sesim? Özgür konuşur musun bana be? Tamam, tamam duyuyorum. Tamam, problem yok. Devam ediyorum hocam.
Devam et.
Seni sana okutacağız da artık unutmayacaksın.
Geçen gün sormuştun ya.
Ne sordum gene?
Yani Kur'an nasıl korundu bugüne kadar böyle? Bak ne diyor? Seni veya sana. Senukri'üke, orada cümlenin kuruluşu bu iki anlamı da verir. Senukri'üke felâ tensa diyor Cenab-ı Hak peygambere. Seni biz okutacağız, yani bu vahyi sana göndereceğiz ve sen hiç unutmayacaksın.
Unutmayacaksın.
Yani vahyin en güvenilir kayıt deposu bir defa Hazreti Peygamber'in hafızasıdır. Cebrail gelir diyor, bana vahyedileni getirir. O gider ve ben o aldığım vahyi bir daha asla unutmam diyor. Levh-i Mahfuz'un ikinci örneği Hazreti Peygamber'in hafızası. Evet.
Allah'ın dilediği müstesna.
Bu gayet tabii.
O
Dilerse unutturur. Ne der?
açıklananı da
Tuşa basar, orayı siler, başka bir şey koyar. Onu da diyor. Ama şunun için siler. Biz bir ayeti sildiğimiz, unutturduğumuz, hükümsüz hale getirdiğimiz zaman onun yenisini, daha iyisini onun yerine koyarız. Büyük bir evrensel, küresel kompütürü düşün. Komutanı Cenab-ı Hak. Onu siliyor, onu koyuyor yerine. Evet.
Hocam, evet hocam devam ediyoruz. Allah'ın dilediği müstesna, o açıklananı da gizleneni de bilir.
İsterse siler tabii.
Sana en kolay olanı kolaylaştıracağız. Eğer hatırlatmak yarar sağlatırsa hatırlat, öğüt ver.
Ya sağlarsa olacak.
Sağlarsa pardon, ne dedim ben? Sağlatırsa mı dedim, pardon. Eğer hatırlatmak yarar sağlarsa hatırlat, öğüt ver.
Ha bakın ama ifade ilginç. Bilen adamın bildiklerini insanlara, hemcinslerine aktarmak gibi temel görevi var. Bunu yapacak. Fakat bir kuralı da unutmayalım ki o bu ayetlerden çıkarılmış bir kuraldır bizim düşünce tarihimizde. Domuzun boynuna da inci gerdanlık takılmaz. Adama 50 yılın birikimi mahasalı olan hikmetleri, bilgileri, irfan kalıntılarını aktarıyorsunuz. Herif yanında Beethoven'ın 9. senfonisi çalınan eşek gibi duruyor. Hiç kılı kıpırdadığı yok.
Yani ha o ses, ha Beethoven'ın 9. senfonisi, ha senin söylediğin hikmetler. Onun için rahmetli babam derdi ki, körler çarşısında ayna satmak en dikenli kaderdir. Allah kimseyi bu kadere mahkum etmez. Ya siz düşünün, en muhteşem bilgileri insanlara veriyorsunuz ve adam bunları ne söyleyeyim
Neyse. İçi ürperen öğüt alacaktır. İçi kararmış bedbahtsa ondan kaçınacaktır.
diyorsunuz değil mi?
En büyük ateşe girer o. Sonra orada ne ölür ne de hayat bulur. Bu ne demek hocam?
Ölürse azap biter. Hayat bulursa da bir tabii işte öyle ıstırap çeker durur.
Ne ölür ne de hayat bulur diyor. Benliğini arındıran, zekat veren kurtuluşa gerçekten ermiştir. Rabbinin adını anmış.
Evet, o kadafle hemen tezekka, tezekka zekat kökünden hem zekat vermek anlamına geliyor ki zekat zaten malı temizlemek demektir. Kur'an bu tabiri kullanıyor. Marx bunu Kur'an'dan 1000 sene sonra, 1000 küsür sene sonra keşfetti. Artık değer. Ne kadar çalışanın maaşını ödesen yine artık değer, onun hakları kalıyor. Şimdi Kur'an diyor ki zenginlerin mallarında yoksulların hakları var. Yani artık değer fikrini insanlığa ilk defa getiren, telaffuz eden Kur'an'dır. Marx falan değildir. Marx onu oradan mı aldı? Marx Kur'an'ı hiç okumamıştı. Keşke okusaydı. Oradan alması şart değil. Akıl için yol bir. Bulmuş. Marx'ı küçümsüyor falan değilim. Marx için Cebrail'siz kitap getiren peygamber diyor Muhammed İkbal. Marx'ı çok ciddiye alıyorum. Almamız lazım. Hala Marx ölmüş falan değil. O fikirler tekrar insanlığın gündemine gelecek, göreceksiniz. Ama Kur'an bunu getirmiş, insanlığa vermiş. Helal olsun, Marx da kullansın, Engels de kullansın, hepsi kullansın. İnsanlık için getirmiş Kur'an bunları. Ama Kur'an'ın hakkını verelim ya. Kur'an'ı mezarlığa hapsedip de bunları niye unutturuyorsunuz? Artık değeri ilk getiren Kur'an'dır. İnsanlığa ilk telaffuz eden Kur'an'dır. Din sınıfını eleştirmeyi ilk getiren Kur'an'dır. Din sınıfının bir zulüm sınıfı olduğunu ilk defa insanlığa söyleyen Kur'an'dır. İnsanlığın huzursuzluğunun temelinde din sınıfının pisliklerinin yattığını insanlığa ilk söyleyen Kur'an'dır.
Hey, alo arkadaş, hu, solcu molcu kimse neyse, sosyal adaletçiler filan. Ya siz bunu biliyor musunuz? Bilmiyorsanız ayıp, bilip inkar ediyorsanız çok daha ayıp. Ya okuyun Kur'an'ı kardeşim. Beni senin camiye gidip gitmemen ilgilendirmiyor. Gitmesen daha iyi çünkü.